Sude karısı başımıza iş açmaz değil mi?
Ne yapabilir mesela?
Ne bileyim, konuşur eder serbest bırakırlar.
O manyak eski kocası varken zor salarlar oğlum. Kim bilir nereye postaladılar tedavi için.
Sen öyle diyorsan.
Rahat ol. Çıkarsa da haberimiz olur zaten.
Ne yapıyorsun?
Sude'nin kaldığı kliniğin güvenlik kamerası görüntülerini istedim. Onlara bakıyorum.
Ne arıyorsun ki?
Birisi Sude'nin odasına uyuşturucu yerleştirdi. Onu bulmaya çalışıyorum.
İnanmadın yani Kudret'e.
Sence?
Hangi günün görüntülerine bakayım?
Son günler bende. Sen ilk üç güne bak.
Bak şimdi planı tekrar anlatıyorum, iyi dinle. Bahsettiğimiz pansiyona gideceksin. Otelci İdris'i tanıyor. Sen gelince İdris'e haber uçuracak. Ama korkma. Her şey bizim kontrolümüzde. Sana ulaştığında kuryeli kişi isteyeceksin. Hatta ısrar edeceksin. Çünkü paraya ihtiyacın var. Ve bir an önce kaçman lazım. Anladın mı?
Anladım.
Eğer beceremezsen ya da bir şekilde sözünden falan dönersen, hele hele İdris'i uyarmaya kalkarsan cezaevine biletini keseriz.
İyi tarafından bak. Her şey yolunda giderse Sude kurtulmuş olacak.
Müdürüm, Sude ile her şey hiçbir zaman yolunda gitmedi.